E, nafaka e, borçlusunun nafaka alacaklısına e, bu borcunu e, ödemesi gerekmektedir elbette. Ancak nafaka alacaklısının eğer ki e, bu alacağı bir tedbir nafakasıysa, yani örneğin bir boşanma davası sürecinde e, kendisi lehine ya da müşterek çocuklar lehine hükmedilen bir tedbir nafakası varsa e, bu konuda elindeki e, duruşma zaptıyla, yani onaylı bir duruşma zaptıyla icra dairesine başvurarak bu yönde bir icra takibi başlatması gerekir. Bu icra takibine rağmen eş nafaka borcunu ödemezse İcra İflas Kanunu hükümlerine göre üç aya kadar tazyik hapsiyle, yani hafif e, hapis cezasıyla cezalandırılır. Yani nafakanın ödenmesi için başlatılan icra takibine rağmen e, bu borç icra dosyasına ya da nafaka alacaklısına ödenmediği takdirde alacaklı icra ceza mahkemesine başvurarak e, bu durumu bir şikayet e, talebiyle iletir. Bu talep üzerine hakim dosyayı inceler ve nafakanın e, ödenmemesi halinde borçlu hakkında tazyik hapsine hükmeder. E, boşanma kararı ile birlikte verilen bir nafaka hükmünün olması halinde de e, icra takibi başlatılacakken bu icra takibine ilamın e, onaylı bir örneğinin eklenmesi gerekir. Bu takdirde yapılan ilamlı icra takibi ile ilgili de yine aynı hükümler uygulanır. Yani borç yine borcunu ödemediği takdirde e, bu durum şikayete bağlıdır ve şikayet üzerine icra ceza e, hakimi tarafından e, nafaka borçlusu aleyhine bir e, tazyik hapsi, üç aya kadar bir tazyik hapsine hükmedilebilir.